Amcamın dizilerini.
Ne hallere de düştüğümü sorarsan, o yar beni sorarsan, ay, beni sorarsa, beni sorarsa. Bağrıma taş bastığımı söylemeyi, ona söylemeyi, yara söylemeyi, ona söylemeyi. Ah bağrıma taş bastığımı söylemeyi,
Oğlum pardon, bagajda tüfek var.
ona söyleme.
Lan çıkar.
Allah Allah. Ona, ona dokun, ona dokun.
Eee. Tövbeli adama bak ya.
Ulan arabaya dedin, sen ne dedin?
Ben var burada. Bana demedin Allah Allah. Bir sırf demedin ha. Ben sana niye demiyorum oğlum?
Saklı köşelerde bir şeyim var yoksa?
Çok güzel.
Ama adam söylüyor yani her yörede.
Abi kaldırın hele. Sizin gibi değerli insanların şerefine abi.
Senin şerefin kalmadı.
Eyvallah.
Abi Allah razı olsun abi. Eyvallah.
Şimdi senden numaranı alacağım.
Abi sizin de sağlığınız abi.
Oradadır, orada doludur. Cuma dayımdır ya. Numaram bana zaten.
Evet. Şimdi herkes susuyor, Cuma abi konuşuyor abi. Kim bekçi?
Pelen ağrılar baş tutudan ağızardayım.
Evet. Cuma abi sendeyiz.
Mansur gibi de çekilmişim dardayım, dardayım.
Ehe, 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 ehe.
Gezer dolaşırım da bilmem neredeyim, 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 neredeyim.
Nedir? Çok mükemmel bir parça bu.
Deli deliden estiğimi söylemeyi, yara söylemeyi, ona söyleme, dosta söyleme. Ah deli deliden estiğimi söyleme,
Derdin olsa bundan sonra daha.
ona söyleme.
Derdin olsa. Bak bak. İç, içmeyen adamı içtirdiniz ya.
Bilmiyorum şifresini. Eyvallah.